Yukarıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F içinde mutlak x, g mutlak x, f çarpı gx sıfırdan büyük eşit eşitsizliğin çözüm kümesi. Bu soru güzel soru. Bunu da deneyin. Bu sayfadaki en güzel soru bu bence. Deneyim bekliyorum. Güzel. Denediniz, yaptınız. Şimdi bakın. Üstle ilgilenelim, tamam mı? Ondan sonra alt çok basit zaten. Bakın. Alttan ne gelecek? İşaretler gelecek. Yani bir şey olmayacak yani. İstiyorsanız alttan başlayalım. F'nin ne? Bakın F'nin kökleri x eşittir eksi 4, x eşittir 0, x eşittir 0'da çift katlı kök var. G'ye geliyorum. G'nin kökleri x eşittir eksi 4. Diğer x eşittir 0, x eşittir 3, x eşittir 4 değil mi? Çift katlara bakalım. Bakın 0 normal, eksi 4 normal, 3 çift katlı kök, 4 normal. Normalleri bakın boyuyorum sarıya. Bakın normal, 0 normal, bu normal. Bakın bunlar çift olduğu için böyle yapıyorum. Bu soru biraz uzun. Şimdi bu ne demek? Bunu hatırlıyor musunuz? Bakın. Y'nin solunda kalan alanı sağa katla, sağında kalan alanı soluna katla demek değil mi? Maviye bakın şimdi. Hangi rengim yok burada? Siyahla yapayım bakın. Şimdi ben bunu buraya katlayacağım bakın. Sağ kenarına bakın şu mavinin şeyini buraya katladım, tamam mı? Geldim burayı da buraya katlamam lazım. Bakın böyle geliyorum, böyle geliyorum. Nereden geçiyorum? 4'ten geçtiğim şöyle geçmem lazım. Bakın 4'ten geçtiği için bakın şöyle bir 4'ten geçtiğini düşünün yani. Katladım sağa doğru. Simetrisini aldım. Bu fonksiyon 4'ten geçiyor. Yani bu neymiş? Bakın biraz daha uzatayım. Bu ne? F x, tamam mı? Buymuş bu. Bunun köklerine bakalım isterseniz. Köklerimiz ne oluyor bakın. X eşittir 0'da çift katlı kök oluyor. X eşittir 4'te normal kök oluyor. Bakın normali böyle boyadım. Çift katlıyı böyle boyadım. Güzel. Bunu siliyorum. Çizmeyi zaten çok gösterdim soruda. Mutlak gx demiş. Kırmızıya bakıyorsunuz. Bakın kırmızı. Altında kalan alanı siliyorum. Siliyorum. Geliyorum bunu yukarı doğru katlıyorum. Tamam mı? Böyle olacak. Böyle olacak, tamam mı? Yani şöyle daha net gözüksün diye şöyle küçük çizeyim de. Ondan sonra başka ne kalmış bakın. Başka bu kalmış. Bunu da siliyorum. Bunu böyle atıyorum, tamam mı? Güzel. Bu neymiş? Mutlak değer içerisinde gx'miş, tamam mı? Güzel. Bu da mutlak gx'miş. Bunların köklerine bakalım. Bakın. X eşittir eksi 4'te çift katlı. X eşittir 0'da çift katlı. X eşittir 3'te çift katlı. X eşittir 4'te çift katlı. Anlaştık mı? Mantık ve çift katlı getiriyor zaten mutlak değer. Burada siliyorum. Tamam mı? Grafiğimiz güzel gözüksün. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar bunları ayrı ayrı yapalım. Çünkü kafanız çok karışacak. Ya da kafanız karışacak. Yapacak bir şey yok. <laughs> İki payda da çözeceğim. Şöyle yapacağım. Şimdi köklerimiz nedir? Bakın şimdi. Köklerimiz eksi 4, 0, 3 ve 4, tamam mı? Şurayı biraz sileyim.
Köklerimiz ne? Eksi 4, 0, 3, 4. Bakın burası pay olacak. Burası payda olacak, tamam mı? Güzel. Şimdi köklerimi işaretlemem zaten en can alıcı nokta. Bakın 0 var mı? Bakın 0 burada var bir tek, bir de burada var. İkisi çift katlı olduğu için çift katlı alabilirim. Eşitlik var mı? Var. Bakın 0 çift katlı alıyorum. Başka 0 yok zaten burada. Bakın 4'e bakıyorum. 4'e geliyorum. 4 çift katlı. Burada 4 çift katlı. Bu eksi 4 mü? Bu eksi 4 olması lazım. Bakın bunu almıyorum. Eksi, bakın 4 nasıl? Çift katlı tek. O zaman tek almam lazım. Gidiyor yani. Çift katlı özelliği gidiyor arkadaşlar. Burayı boyuyorum. Ondan sonra bakın ne kaldı? Eksi 4'e bakıyorum. Eksi 4 zaten çift katlı. Boyadım. 0'ım 3'üm ne? 3'üm de çift katlı. Tamam mı? Şurası zaten can alıcı nokta. İstiyorsanız buradan hemen başlayalım. Nasıl başlayacak? Ya da hepsini işaretleyelim. Kafanız karışmasın. Paydaya geliyorum. Bakın 4 var. Başka 4 var mı? Bakın. Tek katlı, tek katlı, çift katlı yapar arkadaşlar. Tamam mı? 2 tane kök olduğu için. 2 tane kök çıkıyor çünkü. Bakın burada 2, bakın bir tane var, 2 tane var, 3 tane köküm olduğu için tek katlı oluyor. Mantık o zaten, tamam mı? 4'ü hallettim. 0 çift katlı zaten. 0 bakın burada tek katlı, o zaman tek kata düşüyor. Güzel. Eksi 4 var mı başka? Eksi 4 tek katlı olacak o zaman. Pardon, payda olduğu için bunların içini boyamayacağım arkadaşlar. Bir hata yaptım. Gördüm. İçini boyamam lazım. Ondan sonra 3 köküm var mı? 3 köküm çift katlı kökmüş. Bakın başka zaten yok. Bitti. İşaretlere başlayalım. Şimdi bunu çizdim zaten demin. Bakın şöyle yapmıştım. Ondan sonra şöyle gelmiştim. Şöyle gittiği için bakın negatif başlayacak bu. Bu negatif. Zaten bu pozitif. Hani demin çizmişim. Şuradan şöyle gittiği için pozitif olacak. Yani negatif başlayalım. Negatif, pozitif, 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 pozitif devam ediyorum. Tamam mı? Şunu sileyim. Daha net görmem lazım yukarıya. Ondan sonra paydaya geliyorum. F çarpı G. Bakın bu zaten negatif. Bu pozitif olduğu için bu negatif başlayacak. Negatif, negatif, pozitif, negatif. Şimdi çarpımlarını inceliyorum. Bölümlerini artı eksiye bölersem eksi. Artıya artıya bölersem artı, eksi, eksi, artı. Tamam mı? Ne istiyor? Sıfırdan büyük yerlere. Bakın sıfırdan büyük yerler neresi? Sıfırdan büyük yerler burası. Çözüm kümemizi yazmaya başlayalım. Sorumuzu bitirelim. Bakın 4 burada var. Burada olmadığı için almayacağım. Bakın eksi 4 pardon bu. Virgül. 0 burada var. Burada olmadığı için 0'ı da almayacağım. Birleşim. 4'ü de almayacağım çünkü aşağıdakinde payda da tanımsız yaptığı için. Artı sonsuz diyorum. Cevabımı bitiriyorum. Tamam mı? Güzel.